Hepinize merhaba tavşanlarım benim. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu çekeceğiz. İnşallah mutlu olursunuz izlerken, hoşunuza gider. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olmak için abone olabilirsiniz. Abone olmak bedava, biliyorsunuz bunu. Kanalımız büyümekte. O yüzden abone olmak, yorum atmak, beğeni atmak benim için çok önemli gerçekten. Kanalın öne çıkabilmesi için çok önemli. Bunları yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Kanka Discord gidince yapacak bir şey yok. <laughs> Deniyoruz bir şeyler.
Ay, yapacak bir şey yok abi.
Belki burası gerçekten daha iyi olabilir oyunlarda falan. Skype'ten çıkış
Öyle
Bakarız ya.
yaptım ben mesela.
zaten kanka.
Skype'ı kapattım yani. Belki F P S'imiz daha da yükselir. Bilemeyiz.
Hadi canım. Tabii canım.
Takımı kur. Aynen.
Atıyorum oğlum istek. İki kere attım. Heh.
Tamam, görmedim, ne bağırıyorsun?
Tamam lan. Hadi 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 Arda.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Abi oyun açılıyordur.
Hadi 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 çabuk.
Ya abi.
Seri. Mikrofon basmayı unutursak ama sıçtık. <laughs> Info verirken.
Yok ya, alışırsınız hızlı.
<laughs> Haydi bakalım arkadaşlar. Nasıl olacak göreceğiz şimdi.
Direkt evin içine gidiyoruz değil mi?
Aynen.
Baydı beni.
Ben de bayıldım direkt.
Ben de gittim. <laughs>
Power'a atlıyorum ben.
Ne iyi ne iyi.
Beni inşallah bitirecekler de ben de atlayacağım ya.
Ben de Arda'nın peşinden geliyorum.
Nereye atladınız?
Power'dayım.
Power'a bir adam geldi çatıda.
Okey.
Arda dikkat et.
Tamam.
Ben de atlıyorum şu an.
Senin tepende Arda adam.
Merhabalar.
Yardım lazım.
Vurdular onu, düşürdüler.
Nerede?
Çatımda abi.
Düştü o. Biri sıktı ona ama nereden sıktı bilmiyorum.
İnmiş çattan.
Oo oo oo.
Gördüm de.
Nerede?
İşaretleme bende sıkıntılı ya.
A few moments later.
Var bir tane daha.
Ya oğlum boşluk düşünü nasıl kırıldı ya?
Boşluk tuşu nasıl kırılıyor
Yanıma
Geliyorum abi.
ya?
geldi ya. Beni damlayacak. Yanıma gelsen merdiven de direkt.
Koşum.
Adrenalin vurdu. Yukarı çıkıyor.
Gel bana doğru abi.
Arda üstünde. Arda üstünde. Arda atladı aşağı. Atladı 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 atladı, atladı arkanda. Arkandan geliyor. Merdivenim burada.
Ben çok arkada kaldım ya.
Beni bitirdi. Beni canlandırırsanız bekliyorum ben.
Böyle bir silah yok abi. Mustafa abi burada abi. Mavi arkası. Burada bak, tam burada. Basıyor abi.
Aldın onu ya.
Ya ne silah var bunda
Yok abi, o silah nasıl o kadar hızlı
Nice try abi.
oğlum ya.
sık sıkıyor?
Hızlıdan bir daha başlayalım mı? Kötü başlangıçtı. İlk elin günahı olmazmış abi.
Aynen öyle.
Artı bir verdi <laughs> abi.
Şu
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş gelmiş. Sefalar getirmiş.
ayrılın abi paraşüt açılınca. Atlayan görmedim ben.
Arkadaşlar kırık klavyeyle oynuyorum bu arada. Kamerayı arada bir kapatacağım. Neden diye soracak olursanız tütün ürünü kullanıyorum. Ama tavsiye etmiyorum içmenizi. Sağlığa zararlı.
Şurada ileride araba var. Ve araba alandan bir tık uzağız.
Yaklaşırız yavaş yavaş ya.
Ben şu nalet şeyden buldum gene ya.
Benim silahlar güzel şu anlık. Şöyle gezelim arkadaşlar. Etrafımıza bakalım. Ne var ne yok. İyice kontrol edelim derken savaş çıktı bir anda. Yok savaş değilmiş. Topla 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 topla. Evet, lazer bulduk.
Bir tane daha kırmızı olması lazım.
Merhem bulduk. Özü.
Nice.
Kırdım abi.
E, açılmadı.
Tamam. Bol bol mermimiz doldu.
Nasıl?
Tamam, açıyorum şimdi.
Bol bol mermimiz var.
Arkadaşlar açacağım kamerayı birazdan.
Tamam, seviye üç kask aldık bir. İşe yarar.
Seviye üç kask güzel.
Bir seviye üç kask aldım. Şöyle yan tarafa doğru ilerliyorum abi ben.
Takipteyim. Geliyorum. Takip ederek bas konuşla konuşuyoruz arkadaşlar artık. Birbirimizin yayınlarını sabote etmemek için daha güzel olsun diye yayınlar. Sadece infoları veriyoruz. O da videoda alacak, ben de video alacağım. Bu yayın geçmişini indireceğim. O da indirecek, ben de indireceğim. Evet, Arda araba bulmuş Pirezade.
Şehirde bombalar yağardı.
Bak araba var istiyorsan.
Kanka şöyle lootlana lootlana gidelim, daha tam değiliz yani. Silah yok bende daha adam akıllı. Bir A K var.
Seviye üç kask mu muazzam bir detay. Bir yelek yok. Seviye üç kask buldum, muazzam bir detay. Şöyle gezelim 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 bakalım. Oğlum üç yüz mermi var.
Önümüzde adamlar var. üç yüz otuz beş yönü.
Şöyle gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Etrafta dikkatlice geziyoruz. Kimsecikler yok. Kimsecikler yok etrafta. Pirezade nerede? yüz metre ileride.
Neredesiniz lan? Nerede?
Şöyle silahı sırtımıza koyarak gidelim ki hızlı hızlı gidelim. Daha güzel olur. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Hızlı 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 koş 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 koş.
Evde bot var.
Sağa sola çarpıyordu değil mi enayi? Tamam, gerek yok. Gerekli şeyler yok. Tırmanamayız buradan. Ama buradan çıkarız. Burayı lootlamışlar gibi gözüküyor ama arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen kardeşlerimiz hoş gelmişler. Şöyle atlayalım buradan. Icardi aleykümselam kankam, hoş geldin. Şöyle şuradan atlayalım. Yok, evet. Yok, kimsecikler yok. Kamera açacağım birazdan arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim, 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 ilerleyelim.
Adam, adam var. Ayak sesi duydum.
Zıplayamıyor muyuz buradan? Yok, zıplayamıyoruz.
Bölgede altı kişi diyor ama midde herhalde.
Sanırım öyle olması gerekiyor.
Kamil abi.
Efendim?
Adam mı gördün?
Senin sesin soluğun çıkmayınca öldün sandık.
Ben görmedim.
<laughs>
Yok hayır ya. Chat'te konuşuyordum.
Şunu açalım mı şunu?
Açalım. Daha adam var.
Nerede?
Sıkıyorlar ama bir yerden silah sesi.
Şunu bir açalım, loot gelsin.
Tamam baba, soteye yatın.
Ben de şu eve gireyim.
Sen biliyor musun, hiç gördün mü Kader ablanın nerelerde?
Buraya mı sıkıyorlar, bana mı öyle geliyor?
Yok yok. Çatışıyorlar da nerede göremedim.
Güzel güzel. Zahit hoş geldin.
Kask var isteyen varsa.
Üç mü?
Hı hı.
Ya o yakından sıktı bak.
Evet ses. Evet ses çok geldi.
Oo. Açıldı.
on dokuz kişi kaldı arkadaşlar.
İnşallah bana da bir şeyler kalmıştır orada ya. Hiç inancım yok ama.
<laughs>
Kurt geçti. yüz yirmi beş yönüne doğru.
Önümden gidiyor hala kurt, o devam ediyor.
Devam mı ediyor? Okey.
Önümde önümde önümde.
Sıkma sıkma, hiç sıkma. Dur.
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun, ben dur derim. İyi. Dur.
Öldü. Arka var.
Var mı işaret?
Öldü.
Güzel. A V M bulmuş. Adama bak. Bas konuştayız artık arkadaşlar. Info dışı birbirimizle konuşmuyoruz fazla. Sadece çünkü bir, bir
Ben şuradan bir
Şu kurdun lootuna bir bakayım mı ben?
arkadaşımız daha yayın açtığı için.
kurdu baymadım.
Kaç para var? yirmi dört. Oh yes.
O B S mi thank you?
Alışveriş diyelim. Şöyle bakalım ne var. Susturucu ve M dört on altı.
Sen, sende A V M mi vardı? Arda.
Aynen abi. Aynen.
Gel burada altı x var. Yanında bak.
Var var, altı, altı var bende.
Tamam, ben aldım o zaman bunu.
M dört on altı aldım.
Benim bir şeye ihtiyacım yok şu an alışveriş için.
Ben de M dört on altı aldım.
Kanka daraldı. Şu midden adam çıkar gibime geliyor. Önümüzde de şey var. Bir oraya ilerleyelim mi?
Gidelim.
Go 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 go. Aha.
Adam var. Kurt var önümüzde.
Adam var.
Tam K D'de önümüzde.
Evet.
Sağımız. Sağ sağ kurt sağ kurt sağ.
Döndüm adamı.
Şöyle sağ sollu sağ sollu oynayalım bakalım.
Gelin midin arkasındaki dağa çıkalım.
Az kaldı zaten beyler. Bizden ayrı dört kişi daha var.
Gelin midin arkasındaki dağa.
Bir yerden sıktılar sanki ama.
Hı hı. Gördüm. yüz elli beş tarafı evde.
Öldü.
Çok iyi.
Ev ev ev. Ev pencere.
Ben düştüm. Beni kaldırmaya gelebileceğim vardı. Ağaca saklanıyorum.
Öldü. Mustafa abi kaldırır seni, ben koruyorum.
Tam bir kişi kaldı zaten.
Kaldırıyorum ben. Kaldırıyorum. O da ev mi? Yoksa evi öldürdün mü Arda?
Ev, evi öldürdüm, evi öldürdüm.
Ev öldü de.
Midde o bence.
üçe bir ya zaten.
Dur yanlışlıkla hareket ettim ya.
Yan evde. Nerede?
Nerede?
Kırmızı evde mi o? Yanındakinde mi?
Tam altımdakinde. Tam altımdakinde. Önümde bana oynuyor, bana oynuyor. Öleceğim abi.
Arda'yı kaldırıyorum ben.
Beni damladı. Canı az onun bu arada. Beni kaldır. Arda koş bana.
Oğlum ya. Silah tekliğe geçmiş ya. Çatıda şeyde evin evi evin tepesinde kanka beni de damladı.
Üst katta.
Geliyor peşimden.
Gel.
Eledi. Enti hocam.
Gördün.
Çok iyi.
Güzel. Silah tekliği almasaydı ben onu indiriyordum da orada.
Sen evet orada tek tek sıktın. Neden?
Tekliğe almış kendisi, bilmiyorum.
Yani silahın suçu yani, senin suçun değil.
Silahın suçu. Vallahi benim suçum değil.
<laughs>
Silah kendisi tekliğe almış. Ben tıklamadım hiçbir şeye.
Tabi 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 abim.
Vallahi lan.
<laughs> Tam
Videosunu alacağım bunun, görürsünüz videoda.
tamam hadi bu seferlik öyle olsun abi.
Vallahi videosunu alacağım, görürsünüz bak.
<laughs>
Hadi iyisin, çorba parası çıktı.
Bu oyun güzeldi. Hadi içerik de çıktı bize. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Bay bay.